Birden fazla dosyanın adını aynı anda değiştirmek istediğinizde bu işlemi bu bölümde kolayca yapabilirsiniz. Bunun için önce sağ üstteki bölümde dosya adlarını değiştirmek istediğiniz klasörü seçtikten sonra Change File Name to alanına vermek istediğiniz dosya adını girin. Replace Name seçeneği girdiğiniz metne ilave olarak belirlediğiniz numaradan başlayan numaralar biçiminde dosya adının değiştirilmesini sağlar. Dosya adının değiştirildikten sonra nasıl olacağını görmek için ilgili seçimleri yaptıktan sonra Preview düğmesini tıklayın. Before Old Name seçeneği dosya adını aynen bırakarak sadece eklediğiniz metnin dosya adının başına, numaraların da dosya adının sonuna sırayla eklenmesini sağlar. Attach to Old Name seçeneği eski dosya adını aynen koruyarak eklediğiniz metin ve numaraları dosya adının sonuna ekler. Dosyalar yeniden adlandırılırken gerekli olan başlangıç numarasını Start Counting With alanına girebilirsiniz. Yeniden adlandırma işleminin numaraları saklamasını ve bir dahaki kullanımınızda işlemi son numaradan devam ettirmesini istiyorsanız Adapt Counter After Renaming seçeneğini etkinleştirin. Increase Number By bölümündeki değeri değiştirerek numaralandırma aralığını belirleyebilirsiniz. Select All Files düğmesiyle klasördeki tüm dosyaları seçebilir, Deselect All Files seçeneği ile de seçilmiş dosyaları seçim dışı bırakabilirsiniz. Rename Files düğmesini tıkladığınızda yeniden adlandırma işlemi gerçekleştirilecektir.